Şimdi bu anayasa çalışmaları doğrultusunda senin kapına gelip destek dilenen beyefendiye bir çift lafım var. Numan Kurtulmuş'a. Gittin kapılarını çaldın, oturdun çaylarını, demli çaylarını içtin Numan Bey. Ahan da sana bu. Selahattin Demirtaş'ın, Figen Yüksekdağ'ın, öbürünün berikinin olmadığı yerde anayasa görüşmesi mi olur diyor, sana şantajı yaptı. Sen bunu bilmiyor muydun? Sen bunu bilmiyor muydun da bunların kapısını çaldın? Şimdi bu anayasa çalışmaları doğrultusunda senin kapına gelip destek dilenen beyefendiye bir çift lafım var. Numan Kurtulmuş'a. Gittin kapılarını çaldın, oturdun çaylarını, demli çaylarını içtin Numan Bey. Ahan da sana bu. Selahattin Demirtaş'ın, Figen Yüksekdağ'ın, öbürünün berikinin olmadığı yerde anayasa görüşmesi mi olur diyor, sana şantajı yaptı. Sen bunu bilmiyor muydun? Sen bunu bilmiyor muydun da bunların kapısını çaldın? Bununla sana geleceklerini bilmiyor muydun? Bu değil başka bir konu. O değil başka bir konuyla geleceklerdi. Yılların tecrübesi olan Numan Kurtulmuş'un bunu bilmesi gerekmiyor muydu kardeşim? Biz öfkeliyiz. Siz öfkeli değil misiniz şu anda bu konuşmayı izlerken öfke, öfke saçmıyor muyuz ya? Efendim, onların mücadelesi demokrasi mücadelesiymiş. Ya onların mücadelesini az önce gördük. Biri diyor ki daha biz Apo'nun heykelini dikeceğiz. Biri de diyor ki biz sırtımızı Y P G'ye bilmem nereye dayamışız. Bir taraflarımızı biz oralara dayamışız. Onlar diyor bizi kurtaracak. Hadi gelsin sizi kurtarsın hadi. Apo'nun heykeli, Apo gelsin seni kurtarsın Selahattin Demirtaş. Figen, dağdaki ağa babaların gelsin seni kurtarsın hadi. Dayamışsın ya kıçını Y P G'ye, M P G'ye. Gelsinler seni kurtarsınlar. Biz sırtımızı Y P G'ye, Y P J'ye bilmem ne onun çocuklarına bunun çocuklarına dayamışız. Dayasan ne olur? Ama sonuç burada. Sonuç burada. Ve bu az. Efendim diyor ki ülkeyi karanlığa sürüklüyorsun. Yok ya. Yok ya. Siz karanlıkta o eşkıyalara destek verdiğiniz eşkıyaların karanlıklarda şehit ettiği evlatlarımızı bize unutturamayacaksınız. Siz karanlıkta bizim binlerce insanımızı katlettiniz, şehit ettiniz karanlıklarda. Sizin ne kadar karanlık, ne kadar zifiri karanlık olduğunu bu millet biliyor.
Hiç sakın ha karanlıktan, demokrasiden bilmem neden bahsetmeyin. Utanmadan bahsetmeyin. Utanç içerisinde olması gereken sizlersiniz. Hayır işleyen bir, bir vatan evladını katlettiniz, gün, gündüz ortada katlettiniz, çağrı yaptınız, katlettirdiniz ya. Ülkeyi boğmaya çalışıyormuşuz. Ben bu tür şeylere tahammül edemiyorum arkadaş. Ve ben kızıyorum. Bak Devlet Bahçeli, ya Devlet Bahçeli niye H D P'nin demin şuyun buyun kapatılmasını istiyor? Gerçekten bir şey merak ediyorum. Devlet Bahçeli kendi kişisel menfaatleri doğrultusunda mı bu partilere karşı çıkıyor? Mesela Sezai Temelli kendisine bir çay götürmediği için mi kızıyor ona? Hayır. Terör örgütlerini, terör destekçilerini desteklediği için H D P'si, DEM'i, cartı, curtu, terör örgütü P K K'nın uzantısı onun kuyruğu olduğu için, ona hizmet ettiği için Devlet Bahçeli kapatılsın diyor. Devlet Bahçeli bunu görürken, Devlet Bahçeli bunun farkına varırken Numan Kurtulmuş niye destek dileniyor abi bunlardan? Seçimde bunlar teröriste yakın bilmem ne. Seçim sonrası Numan Bey gidecek kapılarına, ya ne olursun bize destek ver. Verir mi ha sana, verir mi kardeşim? Selahattin Demirtaş'ı senin elinden almadan bu sana destek verir mi? Numan Bey. Ya akıl, akıl alır gibi değil. Bak meclis çatısı altında tehdit ediyor. Meral Danış Beştaş çıktı, bir terör örgütünün başı olan, bebek katili olan şeyi Abdullah Öcalan'ı dünya düşünürü, yazar bilmem ne dedi, nokta dedi. Bunlardan bir tane ses çıkmadı. O zaman C H P'den ses çıkmıyor. Ondan sonra da bunlarla ilgili bu soruşturmalar, kovuşturmalar, cezalar, mahkemeler başladığında vay efendim demokrasi elden gidiyor. Ya sen bebek katiline kahraman olarak meclis çatısı altında şey yapıyorsun. Pervin Buldan, dağdaki dostlarımız dedi, yılan bilmem ne falan saydırdı saydırdı. Hatırlamıyor muyuz biz bunları? Bunlarla ilgili bir şey, bir adım atıldığında vay efendim demokrasi elden gidiyor. Sizin demokrasinizin de, sizin desteklediğiniz kişilerin de Allah bin türlü belasını versin. Zaten vermiş. Zaten vermiş de demokrasiymiş ya. Allah aşkına ya. Bunlara bizim haddini bildirmemiz lazım arkadaşlar. Bunları bizim yorum manyağı yapmamız lazım. Yorum manyağı. Bak tekrar söylüyorum. Yani buraya gelip de Hadi abi selam ben geldim demek yerine bunları yorum manyağı yapmanız lazım. Burada Twitter'da, Instagram'da, işte Facebook'ta Hep beraber. Ve bunlarla ilgili yaptığımız yorumları sizin paylaşmanız lazım. Bizim çoğalmamız lazım arkadaşlar. Bunların gerçek yüzlerini bizim anlatmamız lazım. Bir algı operasyonu başlıyor. Ora başka bir yere gidiyorsunuz. Bunlar böyle bir yaratık. Bunlar insan kırındaki, yani bu teröristlerden bahsediyorum. Katil sürüsü bunlar. Onun için bunları bizim iyi duyurmamız lazım. Tepkimizi çok demokratik küfür etmeden, hakaret etmeden demokratik hakkımızı bunlara karşı kullanmamız lazım. Bak demokrasi diyor adam. Bir katil sürüsünü destekleyen, katliama sebep olan bir kişiyi destekliyorsa o diyor ki demokrasi diyor.